Selam arkadaşlar, Tarotçu Ecren Nur kanalına hoş geldiniz. Ekim ayı burç açılımlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Başak. Bakalım Ekim ayı Başak Burcu enerjisi nedir? Kartlar bizlere neler söyleyecek? Açılımımıza geçiyorum. Umarım çok güzel şeyler söyler. Parayla ilgili çok güzel bir geçiş yapacağınızı söylüyor. Gerçekten hiç sizin bile beklemediğiniz çok güzel bir geçiş gözüküyor parasal olarak. Bir kadınla bir başlatma gözüküyor. Bu e, erkekler için bir ilişki olabilir. Kadınlar için de bir iş, e, bir durum, herhangi bir ortak bir şey olabilir. Fakat bir kadınla bir başlatma ve bunun da kaderinizde olduğunu söylüyor bu başlatmanın. Çok ani bir karar verip bir yola gidebilirsiniz. E, fakat bundan da kendinizi sakınmanız gerekiyor. Ani, delice bir karar verip herhangi bir hareket etmemeniz, özellikle yol konusunda, bir yere gitmek konusunda e, bu tarz davranışlardan kaçınmanız. Çünkü yolun sonunun, yani gittiğinizde umduğunuzu bulamayacağınızı söylüyor. Verimsiz olacağını söylüyor. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, ve şayet e, bu yola giderseniz de sıkıntı e, yaşamanızın haricinde sıkıntıya tepki verecek, vereceksiniz. Fakat o arada da burada olan güzel bir şeyi gerçekten kaçıracağınızı söylüyor. Yani bu yola giderseniz yolda beklediğinizi alamayacağınız gibi olduğunuz konumda da e, çok güzel bir şeyi kaçıracaksınız diyor. Bu yüzden dikkat etmeniz, seçimlerinizi çok düzgün yapmanız, e, mümkün mertebe böyle ani kararlar verip herhangi bir e, yola gitmemeniz veya herhangi bir yolda bir karar vermemeniz gerektiğini söylüyor. Zamansız konuşmalardan, zamansız tartışmalardan kaçınmanız gerektiğini, aksi halde bunun da bir hata olduğunu, e, konuşma yapacağınız kişi, kişiler, her kimse, e, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız vesaire, e, konuşma yapmayı planlamış olduğunuz kişilerle alakalı erteleme yapmanız gerektiğini söylüyor aslında. Değişim istiyorsunuz. Bu değişim için dua ettiğiniz çıkmış ve fedakarlık da yaptığınız gözüküyor. Fakat şu an boşlukta gözüküyor bu. Kalben çok isteyebilirsiniz. E, fakat Bir tık korunmanız gerektiğini söylüyor. Yani bu değişimi yapacaksınız fakat önce kendinizi hazırlamanız, kendinizi korumanız, ondan sonra bu değişime adım atmanız gerektiğini söylüyor. Fakat siz ön hazırlıksız bir değişim yapacaksınız gibi gözüküyor burada. Yani o tarz düşünceniz olduğu için de onu yapamıyorsunuz ve boşluk olarak gözüküyor bu size. Kendinizi bu durumda boşlukta da hissediyor olabilirsiniz. E, resmi evrakla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Bu işle alakalı olma olasılığı çok yüksek. E, bir haberle gelecek bu size. Yani resmi evrakla ilgili bir haber ve güzel bir haber, şanslı bir haber. Eğer e, devletle ilgili bir iş yapıyorsanız bu atanma vesaire gibi bir şey de olabilir. Ya da işte mahkemelik bir kağıdın çok güzel e, sonuçlanması, sizin lehinize sonuçlanması olabilir. Bu tarz güzel bir haberiniz var. Bakalım Ekim ayı size nasıl gelecek? Şöyle söyleyeyim, verimsiz bir dönem geçiriyorsunuz. Fakat bu verimsiz olarak geçirdiğiniz dönemi parası olarak hesap kitap, işte sürekli kafanızda bir hesap kitap oldu. Bununla ilgili de bir çıkmaza girdiniz. Aslında sürekli ya da dönüp dolanıp ayrı, aynı yere geldiğiniz bir durum söz konusu diye gözüküyor ama biraz beklerseniz şayet bu süreç zarfında ciddi anlamda bu parasal olarak ferahlığa da ereceğinizi söylüyor. Bir affetme, affedilme durumu söz konusu fakat affetme ve affedilme e, bunu yaparken biraz düşünün diyor açıkçası. Yani affetseniz de affetmeseniz de aslında değişen bir durum olmayacağını, bu özellikle ilişkiler için çok geçerli. E, şu söylemiş olduğum, hayatınızda biri varsa ve o insanla şu an küsseniz, e, affettiğinizde onun değişeceğini düşünüyorsanız e, böyle bir şey olmayacağını söylüyor aslında. Yani kişinin aynı kişi olduğunu, durumların e, değişmeyeceğini, değişiklik olsa dahi çok kısa süreli bir değişiklik olacağını söylüyor. Son olarak bakalım neler çıkacak.
Kalben istemiş olduğunuz şey her neyse bunun henüz zamanı olduğunu söylüyor. Yani evet, çok istiyorsunuz, bir e, seçim olarak da çıkıyor bu size. Yani öyle mi yapayım böyle mi yapayım gibi bir durumda söz konusu. Ama çok da istediğiniz bir şey aslında. Fakat zamana bırakmanız gerektiği, yani zamanın size hangi yolu seçeceğinizi göstereceği aslında çıkıyor. Acele karar vermemeniz gerektiğini, yani illa bugün bir seçim yapmam gerekiyor diye bir durumun söz konusu olmadığını söylüyor. Acele etmezseniz, zamanı bırakırsanız doğru yola zaten kendiniz gireceksiniz. Bir seçim yapmanıza gerek kalmadan olacak bu. Şu anki pozisyonda eğer seçime kalırsa, seçim yaparsanız e, iyi ya da doğru diye çıkmıyor çünkü. Yani evet, şu an seçim yaparsa güzeli seçecek diye bir şey yok kartta. Zamana bırakması gerektiği e, ve zamanın onu o seçime zaten dolaylı yollardan istemiş olduğu yöne e, evireceği çıkıyor. Parasal, e, kendinizi parasal olarak hesap kitabını yapmış olduğunuz bir konuyla ilgili birinden korumanız gerekiyor. E, şöyle söyleyeyim. Mesela bir para birikiminiz var. E, bu para birikiminizle ilgili kendiniz e, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, şöyle bir yatırım mı yapayım, böyle bir yatırım mı yapayım gibi e, bir şey düşünürken e, birinin sizden borç istemesi gibi düşünün. Yani e, borç istediğinde o verirseniz geri alamayacaksınız. Dolandırılmaktan e, elinizden geldiği kadar kaçınmanız gerekiyor. E, bu tarz enerjiler var çünkü paranın üstünde. O yüzden e, parayla ilgili temkinli davranmanız gerektiğini söylüyor. Son olarak da şunu söyleyeceğim. E, yakın zamanda yapacağınız konuşma, e, affedilmeyle ilgili yapacağınız bir konuşma bu. Fakat karşınızdaki kişiye asla güvenmeyin. Çünkü çok kurnaz, e, çok bencil, e, hep kendini düşünen, konu gereği belki size evet evet diyebilir fakat e, barışma durumunda veya affetme affedilme durumunda e, yine size zarar verecek kişi aslında bu kişi. Yani kafasında şeytanlık düşünen, işte hinlik düşünen kişi kimse, sizin konuşmayı yapacağınız kişi de bu affetme affedilme konuşmasını yapacağınız kişi. E, affetme konusunda bence, bence bir tık daha düşünmeniz gerekiyor. Şayet affedecekseniz dahi temkinli bir şekilde affetmeniz gerektiğini de söylüyor. E, Fakat bu konuşmadan e, asla kaçamayacağınızı, konuşmanın sonu iyi ya da kötü her ne olursa olsun bunun sizin zaten kaderinizde olduğu, yani kötü bir şey de yaşamış olsanız e, bu kişiden yana affettikten sonra e, bir sıkıntı da çekseniz veya çok da güzel olsa e, her ikisi de sizin kaderinizde varmış zaten. Ne yaşayacaksanız kaderinizde olduğu, bundan kaçamayacağınızı söylüyor. E, umarım bir sonraki açılımda tekrar görüşürüz. Umarım çok daha güzel şeyler söylerim. Bir dahakinde kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere.